Evet, Karasu ilçemizde Kaymakam Bey'in ve kurum amirlerinin ve sevgili öğrencilerimizin katıldığı bir Tarım Orman Bakanımızın öncülüğünde bütün il ve ilçelerde düzenlenen Orman Benim Kampanyası etkinliğine geldik. Burada özellikle son yıllarda malum hepimizin bildiği iklim değişikliği ve küresel ısınma toplum meclislerinde artık konuşur olduk. Dolayısıyla orman yangınları artık bir afet derecesine, mega yangınlar şeklinde olmaya başlandı. Orman Genel Müdürlüğü bu konuda özellikle çıkan yangınların sayısına baktığımızda orman yangınlarının %90'ı insan eliyle çıkan orman yangınları. Dolayısıyla insanlar arasında vatandaşlarımızla bir bilinçlendirme ve bu konuda hassasiyet edindirmek, kazandırmak amacıyla tüm il ve ilçelerde böyle bir etkinlik düzenledik. Orman yangınlarında Genel Müdürlüğümüz helikopter, uçak, yangında müdahale işçi sayısını artırmasına binaen afet derecesine varan orman yangınlarının önleyici tedbir olarak asıl insanlar arasında eğitim ve bu şekilde etkinliklerle bilinçlendirmeyi artırarak orman yangınları sayısını azaltmayı hedefliyoruz. Bu konuda kurum ve kuruluşlarımızdan katılan, buraya gelen siz değerli basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.